Yokluğun gözü kör, varlığın kulağı sağır. Sessiz çığlıklarıyla yoklar toklar açım diye bağırır. Kimin eli kimin cebinde, kim kiminle nerede? Şükreder garip parmak kalırsa sadece cebinde. Sus pus olmuş big bosslar, tabi görürse koltuk foslar. Arsalar bağlar dibe toslar, soğan neyimize yetmiyor dostlar. Bir limon olsun, yetime sadece don olsun. Gözünüz tek onda kaldı, sizinki biraz bol olsun. Büyütmesi rahat olsun. Bize bu az gelir, vur bir daha bu da son olsun. Bu devran yine döner, düştüğünde maskeler. Sapla keser birbirine girer, horoz inip tavuk biner. O zaman oh olsun. Yokluğun yüzü kör, varlığın kulağı sağır. Sessiz çığlıklarıyla yoklar toklar açım diye bağırır. Kimin eli kimin cebinde, kim kiminle nerede? Şükreder garip parmak kalırsa sadece cebinde. Sus pus olmuş big bosslar, tabi görürse koltuk foslar. Arsalar bağlar dibe toslar, soğan neyimize yetmiyor dostlar. Bir limon olsun, yetime sadece don olsun. Gözünüz tek onda kaldı, sizinki biraz bol olsun. Büyütmesi rahat olsun. Bize bu az gelir, vur bir daha bu da son olsun. Bu devran yine döner, düştüğünde maskeler. Sapla keser birbirine girer, horoz inip tavuk biner. O zaman oh olsun. Gel. Ah, oh, oh olsun. Bir limon olsun, yetime sadece don olsun. Gözünüz tek onda kaldı, sizinki biraz bol olsun. Büyütmesi rahat olsun. Bize bu az gelir, vur bir daha bu da son olsun. Oh. Bu devran yine döner, düştüğünde maskeler. Sapla keser birbirine girer, horoz inip tavuk biner. O zaman oh olsun. Bir limon olsun, yetime sadece don olsun. Gözünüz tek onda kaldı, sizinki biraz bol olsun. Büyütmesi rahat olsun. Bize bu az gelir, vur bir daha bu da son olsun. Bu devran yine döner, düştüğünde maskeler. Sapla keser birbirine girer, horoz inip tavuk biner. O zaman oh olsun. Olsun.